Rad suresi on birinci ayet-i kerimede Mevla buyuruyor ki İnnallâhe muhakkak hiç şüphesiz Allah Azze ve Celle la yugayyiru ma bi kavmin. Allah bir kavmi değiştirmez, dönüştürmez. Hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Onlar kendilerini değiştirmedikçe, düzeltmedikçe. Yani bir kimse, bir topluluk, bir kavim kendini düzeltmedikçe, kendini düzeltmeyi, ıslah etmeye kastetmedikçe Allah onları düzeltmez. Allah Azze ve Celle'den bir düzelme beklemeyelim. Allah Azze ve Celle'den yani bir e, mucize beklemeyelim. Eğer biz bir adım atmıyorsak, eğer biz dönüşüm için, değişim için bir adım atmıyorsak Allah Azze ve Celle bizi iyi eder ya. İyi oluruz herhalde. Adama konuşuyoruz ya mesela. İyi oluruz herhalde. Namaz yok, ibadet yok. İyi oluruz inşallah. Oluruz, oluruz. Böyle yani sonra oluruz böyle başından geçiştiriyor. Sanki Allah Azze ve Celle onu iyi edecek. Yani böyle o şu an namaz kılmıyor. Mevla böyle bir görünmez bir değnek gelecek, ona değecek. O da namaz kılmaya başlıyor. Öyle olmuyor. Sen kastedeceksin. Sen azmedeceksin. Sen adım atacaksın. Mesela şimdi siz buraya akşam saatinde adım attınız, geldiniz. Niçin? Umulur ki ben orada bir ayet, bir hadis, bir kıssa, kıssadan hisse öğrenirim. Onunla kendime bir yol edinirim. Onunla kendimi ıslah eder, dönüştürür, değiştiririm. Allah'ın rahmetine kavuşurum. E bu gayeyle yola çıkıyorsun. Sen kendini değiştirmeye çalışıyorsun. Allah o zaman senin adımlarına bereket veriyor Celle Celaluhu. Allah Azze ve Celle bu yürüyüşüne bir anlam katıyor. Dinlediklerin hayat dünyanda, gönül dünyanda bir anlam oluşturuyor ve yavaş yavaş değişmeye, dönüşmeye başlıyorsun. Ama oturduğun yerde bekle, dönüşeyim, değişeyim, hoca olayım, mesela Kur'an'ı öğreneyim. Olmuyor, illa o Kur'an'ı öğrenmek için adım atmak zorundasın. E, ahlakını düzeltmek için bir şeylerden fedakarlık yapmak zorundasın. Nefsini tezkiye edebilmek için nefsine yeri geldiği zaman sus demek zorundasın. E sen nefsine sus demezsen nefsini nasıl tezkiye, temize çıkartacaksın, adam edeceksin? Sen sabah kalkmazsan, namaza durmazsan Allah'ın cennetini nasıl isteyeceksin? Allah'tan nasıl bir dönüşüm bekleyeceksin? Dolayısıyla e, sen kendini düzeltmedikçe, sen kendini düzeltmeye çalışmadıkça Allah Celle Celaluhu seni, beni, bizi değiştirmez, dönüştürmez. Öyleyse Allah'tan şunu isteyeceğiz. Ya Rabbi, senin yolunda adım atabilmeyi, senin yolunda değişebilmeyi ve razı olduğun bir kimliğe, bir karaktere dönüşebilmeyi senden istiyorum. Bana nasip eyle ya Rabbi. Amin. Çünkü hiçbirimiz tamam değiliz. Hiçbirimiz kamil değiliz. Hiçbirimiz noksansız, eksiksiz değiliz. Hepimizin bir noksanı, hepimizin bir eksiği var. Allah örtüyor bizi. Settar olan Allah örtüyor. Örtmese Allah bizim üzerimize şu perde nasıl şu duvarın arkasını örtmüş göremiyoruz duvarın arkasına. Baktığımız zaman utanacağımız, baktığımız zaman belki güleceğimiz, baktığımız zaman belki kaçacağımız bir şey var. Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O işte o, o perde bunu örtmüş. Bizi de Allah örtüyor Celle Celaluhu. Amel defterimizi örtmüş. Bizim alnımıza yazılsa, defterimiz böyle sağımızda solumuzdakiler açığa çıksa, Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki beş yaşındaki çocuğun yüzüne bakamayız. Allah örtmese bizi. Settar olan Allah örtüyor, gizliyor bizleri. Allah'ım bizi de o örten, gizleyen Allah'a layık kul eylesin. Layık kul olabilmeyi nasip eylesin. Tövbe edebilmeyi nasip eylesin.